Garbarius'un yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Bugün Hardcore serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sizler çok sevdiniz, ben de tabii ki devam edeceğim. Ee, şimdi arkadaşlar en son hatırladığınız üzere size dedim ki ormanın içinden mi gideyim yoksa açık alana doğru mu gideyim? Siz açık alana gitmemi söylediniz. Bence de haklısınız, yani ormanın içine gidip ne yapacağız, gözünü seveyim. Şimdi e, biz bu evi geçici olarak kurmuştuk hatırlarsanız. E, o yüzden şey mi yapsak biz acaba ya? Bizim baltamız var mıydı? Baltamız yok. Ha, varmış. Tamam, bizim item yerimiz de dolu değil. Yani şöyle bir şey yapabiliriz o zaman. Burada zaten hiçbir kömür mömür yok. Bunu da al. Bunun içindeki itemlar sığacak mı emin değilim. Evet, sığdı. Yatağı da alalım. Ee, evimizi otuz tane var. Ne yapsak, alsak mı? Hadi alalım. Evi de toparlayalım. Torçlar önemli tabii. Torçları da alırsak hoş olacaktır. Arkadaşlar bu arada size bahsettiğim o gurur tablosunu bu bölümde eğer yetiştirebilirsem yapacağım ve ilk isim de belli oldu. Kendisi şu an söylemeyeceğim. Gurur tablosunu yazarken söyleyeceğim. Çok bilinmedik bir şey yazmadı. Hani yine tüyo yazmış ama gayet güzel bir dille açıkladığı için kendisini seçme kararı aldım. Tabi bu demek değil ki diğerleri kötü yazdı. Ancak çok fazla yorum geldi. Normalde benim videolarıma bu kadar yorum gelmiyordu açıkçası. Size bu nedenle de teşekkür ediyorum. Çok fazla yorum geldiği için tabi seçmek biraz sıkıntı oluyor. Anlayışla karşılayın. Yorum atmaya devam edin. Videoyu beğenmeyi de aynı şekilde. Elbet sizin isminizi de tabi <laughs> ölmediğim sürece ölmediğim sürece şey yazacağım. Gurur tablosunu yazacağım. Şimdi biz ormana gitmeyeceğiz. Ormanda cadılar, büyücüler olur dediniz. Bu arada hızlı koşmasak iyi olur aslında. Yemeğimiz var mı? sekiz tane yemeğimiz var gerçi. Orman içi karanlık olur, gündüz bile iskelet olur dediniz. Açık alana git, bu sayede ölmezsin. Seri de bitmez. Ve size daha önce de dediğim gibi eğer ben bu bölümde ölürsem mesela seri iki bölümde bitmiş olacak ama sanmıyorum arkadaşlar. Bir beş bölüm en azından öleceğimi kolay kolay sanmıyorum. Böyle aksilik olmazsa, mesela şu çimlerin hemen arkasında görmediğim bir yerde lav olmazsa. Şimdi açık alan neresi oluyor? Burası ormansa ben bu tarafı kastetmiştim aslında, şu dağlara doğru. Şurada da bir küçük orman var aslında. Oraya biraz yakın olması iyi olur. Tamam, yaratıklar falan var ama yakın olması iyi olur. Bu arada gece mi? Oo, gece oluyor. Abi cidden gece oluyor. Cidden gece oluyor. Hiç güzel olmadı bu. Bana deseniz abi, niye niye demiyorsunuz? Hemen geceyi atlatalım. Dur, heyecandan ne yapacağımı bilemedim. Hemen geceyi atlatalım.
Ee, geceleri uyumana gerek yok, maden yapabilirsin diyen oldu. Evet ama şu an için hiç hoş olmayacak ve Allah'ım ne olur ölmeyeyim yani. Başka <laughs> başka bir şey diyemiyorum. Ben niye yola çıktım birden bir heyecanla, hadi gidiyoruz falan diye. Yok ama sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Ee, ne yapalım? Hani şu noktada birkaç yaratık gelse de idare edebilirim. Kılıcım falan var çünkü. Ama hiç riske girmeye gerek yok değil mi? Biz buraya yatağımızı koyalım. Gündüz olmasını bekleyelim. Temiz temiz. Ee, dibimizde yaratık spawn olacağını sanmıyorum. Hadi bakalım, iyi geceler bize. Sıkıntı olmasın. Tamam, oldu mu? Biraz bekleyelim. Onlar yana dursun. Şöyle alabilir miyiz yavaştan artık? Tamam, bir şey olmaz. Hop hop hop, kılıcımızı elime, elimize alalım. Tamam, yakınlarda yaratık yok. Belki şu suya bir iskelet düşmüş. Ya çok korkak oynuyorum. Orada suya iskelet düşse ne olacak? Gidip öldürsün. Domuz şeyi var burada. Domuz partisi var. Biz hemen bir domuzları katledelim. Çünkü bize yemek çok lazım olacak. Yemek benim en çok korktuğum nokta Minecraft oynarken. Kaçma, kaçma. Gel buraya. Biz nereye gidiyorduk ya? Şu tarafa mı gidiyorduk? Oradan geldik. Bu tarafa mı gidiyorduk? Nereye gidiyorduk? Ben, benim de kafam karıştı ya. Çok önemli de değil arkadaşlar. Evet, bu tarafa gidiyorduk biz. Bu arada size arkadan böyle bir bir şeyleri yere vurma sesi geliyor mu? Arkadan derken niye böyle baktım ki? Arkada kedim yine kendi kendine oynuyor ama. Arkadaşlar bu arada Steam yaz indirimleri yaklaşıyor bildiğiniz üzere. Eğer böyle almak istediğiniz oyunlar falan var mı onu da tartışabilirsiniz yani. Hatta bana da sorabilirsiniz. <clears throat> Ya indirimlerde de ben şöyle bir olay yapıyorum. Şimdi Minecraft oynarken bir yandan da muhabbet etmek istiyorum sizinle. Şurada domuzlar varmış bu arada. İndirim oluyor. Bir oyun atıyorum beş liraya falan düşüyor. Artık Türk lirası bildiğiniz üzere Steam. Gidip alıyorum. Hiç oynamayacağım oyunları sırf ucuz diye gidip alıyorum. Steam'de öküz gibi oyun oluyor. Tabii ben yani oyuna çok fazla para vermeyi seven biri değilim. Çünkü öğrenciyim yani. Bazılarınız beni milyoner sanıyor. Onu da <laughs> anlamış değilim ama ben de klasik bir öğrenciyim. Ee, öyle bir durumum yok. Gidip her oyuna para vereceğim diye. Ancak YouTube prensiplerimden dolayı da korsan oyun çekemiyorum. Çekmiyorum. Zaten korsan oyunu oynamıyorum. E, oynayacağım oyun kısıtlı. Onları da gidip orijinal alıyorum. Alıyorum. Yine yuvarladım lafı löp diye. Biz buraya gidiyorduk değil mi? <clears throat> Ama bu indirimde benim almak istediğim iki üç oyun var. Eğer şey olursa, hop, değişik bir ses. Eğer onlar indirime girerse yaz indirim, ne yaz indirimi ya, yılbaşı indirimi. Yaz indirimi mi dedim ben en başta? Evet öyle dedim. Yılbaşı indiriminde onlar indirime girerse alacağım.
Ama Minecraft hiçbir zaman indirime girmiyor değil mi? Minecraft sadece bir kere indirime girdi diye biliyorum. Sadece bir kere ucuzladı. Ondan sonra yirmi euroya çıkarttılar fiyatını. Keşke elimde imkan olsa da, vallahi bak bunu samimi söylüyorum size. Keşke elimde imkan olsa da size Minecraft çekilişi yapabilsem. Ancak bir arkadaşımız hani bana bir Minecraft hesabı vereceğini söyledi. Vermiş olabilir. Mesajı şuradan at, düşüp öldü mü düşünsenize şu an. Seri bitiyor falan. Ee, kendisi bana bir Minecraft hesabı vereceğini söyledi. Bunu çekilişte verirsin abi diye. Bakalım eğer şey yaparsa. Mesajlara da bakmadım. Yolladıysan, buradan izliyorsan teşekkür ederim. Ee, ama bir araştıracağım önce bunu yapmak yasal mı değil mi diye. Hani durduk yere de kanalı kapattırmayalım. Bazen biliyorsunuz öyle yasal sıkıntılar olabiliyor. Bu arada kömür bulduk fark ettiğiniz üzere. Kömürü de alalım. Kömür lazım. Hadi seni de alalım. Arkada bir tane daha var. İki tane, üç tane, dört tane oldu hatta. Sizi alalım. <clears throat> Sonra gidip evimizi artık yavaştan kurmaya başlayalım. Evimin çet, etraf, çetrafını değil tabii ki. Etrafını, çevresini çitlerle çevirmeyi düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum ama bunu gerçekten yapacağım. En azından zombiler falan giremez içeri. İskelet dediğin her yerden ok atıyor zaten de. İskelet dediğin nedir ki yani? Şöyle alalım. Ne kömür yaptı bu senede be. O ses ne ya? Bir, bir şey yok değil mi? Neyse tamam. Hani benim en korktuğum şey, ben burada mis gibi böyle madenimi yaparken arkadan bir creeper'ın gelip dibimde patlaması. İşte o zaman burada çıldırırım, kapatır giderim yani. Seni de alalım. Umarım son kömürsündür sen. Kaç kömürümüz oldu ya? yirmi altı. Vallahi helal olsun. Şöyle geçelim. Bu domuzları da öldür öldür bitmediler. Atlara hiç dokunmak istemiyorum şu an. Ee, fırsatımız olursa atları da eğitiriz. Saddle falan bulursak biner gezeriz onlarla. Çok daha kolay olur. Bunu hardcore'da yapmak da cidden zor bir durum ama umarım olur. Seni de öldürelim. Kılıcımızın şeyi azalmış ya. Ama iyi yemek çıkardık. Bu önemli. Ee, şurada da var. Tamam yeter artık ya. Ben nereye gidiyordum? Ben buraya gidiyordum zaten. Değil mi? Buraya. Hmm, nasıl yapsak? Şimdi şurada ağaçlar var. Çok uzak değil. Ağaçları çok uzak olmasın. Deniz kenarında olsun istiyorum ev. Ama deni, deniz yakında yok diye düşünüyorum. Baksana şuraya. Şurası komple gidiyor aşağı doğru. Açtığımız şey oldu bu arada. Ben yemeği hemen son ya da şuraya alayım. Yiyelim.
Afiyet olsun evlat. Ee, deniz, ya deniz kenarı burası. Yani terbiyesizliğe bak. Ee, deniz mi bulmaya uğraşsak arkadaşlar? Deniz bulana kadar geçici evler mi kursak sizce, ne yapsak? Size soruyorum. Mesela deniz bulana kadar ben evi buraya kurayım. Buraya bir geçici ev daha kuralım mesela, nasıl olur? Hem ağaçlara yakın. Ee, kapıyı bu tarafa koyarız. Yani o ne, nedense korkuyorum. Ağaçlara baksın istemiyorum. Öyle <clears throat> pardon. Öyle garip inanışlarım var. Şimdi örümcek sesi mi duyuyorum ben? Vallahi bir örümcek sesi var. Hop. Bir dakika, dur dur dur. Tavşan mı gördüm ben? Vallahi tavşan gördüm. Yemin ederim tavşan var. Bu tavşanlar bize <clears throat> saldırıyor mu? Kırmızı gözlü olanlar saldırıyor demiştiniz bana. Beni mi kandırdınız? Öldürürüm ben abi o zaman. Bu da yavrusu mu? Ay evladım ya, orada anasını katlettik. Önce keşke yavrusunu katletseydik de. O burası tavşan şeyi olmuş. Tamam, güzel. Ee, ne yapacağım? Deniz bulana kadar ben gideceğim. Deniz bulduğumda denizin kenarına evimi kuracağım. Ya da e, o, bir dakika, bulduk. Oo, bulduk. Vallahi bulduk. Süper oldu. İnanılmaz güzel oldu. Orası denize bağlanıyor diye düşünüyorum. Sadece nehir ise burası. Nehir kenarı da olur aslında. Yani şöyle hızlı hızlı gideceğim, kusura bakmayın. Yemeğim var, o yüzden hızlı koşabilirim diye düşünüyorum. Ay ay. Ya benim uyku düzeni bu arada cidden cidden kötü oldu arkadaşlar. Ne demeye çalışıyorum? Şu an saat beş ve ben hala uyumadım ve benim sekiz buçukta dersim var. Evet, bunu lisedeyken asla yapamazdım çünkü uyumama e, direten bir ailem vardı ama şu an tek başıma yaşadığım için yani rahatım ve bu rahatlık bazen batıyor bana. Ee, şurada olabilir mi ev? Evet, orada olabilir bence. Burası çok mu küçük? Sanki burayı böyle birleştiririz falan şurayla. Hop, oyunda kasmalar var. Siz buna zaten alıştınız artık. Kasma sorunu için bana çözüm önerileriyle geliyorsunuz biliyorum ama e, önerdiğiniz şeyler olmadı. Minecraft'ta RAM de verdim. Evet, vermiş miyim bakalım hemen. E, bir, bir gigabyte falan var herhalde. Bir dakika, ne yapalım biz? Evi buraya mı yapsak? Çevresi sularla kaplayayım. Güzel olur. Vallahi buraya yapacağım. Abi çok hoş değil mi ya? Yani o kadar hoş değil tamam ama en azından böyle bir iki üç bölümlük evimi buraya ku- kurabilirim diye düşünüyorum.
Çünkü benim asıl istediğim böyle geniş bir yer. Hani deniz kenarı olacak, geniş bir yer olacak ve e, ne, ne bileyim onun altından maden falan yapabileceğim ben. Buraya mı kur? Bir dakika, ne oluyor? Ee, evi buraya mı kursak yoksa şuraya falan mı kursak, şu tepeye ya? Ya kararsız kaldım. Vallahi cidden kararsız kaldım şu an. Ne yapacağım bilmiyorum. Ee, bunu ben size sorayım diyeceğim de bölüm daha bitmeyecek. Neyse arkadaşlar, ben ne yapacağım biliyor musunuz? Burası sizin aklınızda kalsın. Burayı unutmayın. Burayı da unutmayın. Ee, hatta şöyle bir koordinatları gösterelim. üç yüz yetmiş dört kırk dokuz, tamam. Ee, burası bir aklınızda kalsın. Biz gitmeye devam edelim. Belki daha güzel bir yer buluruz ya. Hemen karar vermek mantıksız. Biz nereden geldik, nereye gidiyoruz? Hiçbir fikrim de yok. Şu an başladığım yere mi dönüyorum? Herhalde dönmüyorum. Orada değişik bir dağ gördüm. O da bizim dağ. Ne salak salak yine sabahın köründe saçmalamaya gerek yok. Güneş nerede? Evet, hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Güneş yine batıyor. Ee, korkak oynuyoruz. Korkak oynuyoruz. İlk evimizi yapana kadar korkak oynuyoruz. Buna yapacak bir şey yok yani, kusura bakmayın. Ee, şöyle. Şurayı kapat. Şurayı kapat. Şunu al. Tamam, oldu herhalde. Kendime neden girecek bir yer ayırmadım? Kapkaranlık. Şöyle torçumuzu koyalım. Şöyle de yatağımızı koyalım ve yatalım, uyuyalım. Kılıç ikinci slotta, bunu unutmayayım. Eğer uyandığımda bir olay olursa hemen alırım. Şu şekilde. Şöyle bakalım. Evet. Etrafta bir olay yok gibi. Ee, varsa da varsa da ben göremedim. Sen ne yapıyorsun yavrum? Duvara mı koşmaya çalışıyorsun? Güzelim benim ya. Tatlı tatlı böyle bakma bak. Bir de bana bakıyor. Sen ne yiyorsun? Al, tavuk yer misin? Yok, sana ne, ne veririz? Havuç mu yiyorsun sen? Sen büyük ihtimalle havuç yiyorsun. O da bende yok. Hani havucum olsa da sana vermem zaten. Ee, şimdi şeyi alalım. Bu vahşiliği yaptıktan sonra. Hop, kastı. Hadi oğlum. Kasma lütfen bak. Şu yatağımızı alalım. Yine gitmeye devam edelim. Nereye gittiğim hakkında hiçbir fikrim yok. Yine şey çize çize gidiyordum zaten. Daireler çize çize gidiyordum. Belli bir Sevi- şeyde gitmiyordum. Belli bir doğrultuda gitmiyordum. Burası sanki biraz önce gördüğümüz su şeyine benziyor. Ama bir yandan da benzemiyor karşı tarafa baktığımızda. Bir dakika, burası atlayınca ölünen yer miydi? Hayır, ama buradan da bir yere gidiyor gibi. Neyse, boş ver. Biz yolumuza bakalım. Gördüm, açıklıktan gideceğim. Bir dakika, ben şu dereyi gördüm. Ya kardeşim, yine başladığımız yere geri döndük. Demek ki arkadaşlar hiç kasmayalım biz. Kader bizim evi buraya kurmamızı istiyor. Tamam, istediğim düzlük de burası işte ya valla. Ya ne bekliyorum ki zaten. Sanki arsa alıyoruz anasını satayım. Her yer benim, istediğim yere ev koyarım ya. Kaçma sen. Sen kaçma. Kaçma. Kaçma lan, hareketsiz dur. Hah, öldüremedim bir türlü. Tamam, biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Biz evi buraya kuracağız arkadaşlar. Önce küçük bir ev kuracağım çünkü yeterli malzemem yok. Malzeme toplama olayını küçük evde yaşarken yapacağım. Çünkü gece olduğunda ee, şey olmuyor. Yatacak yerim olmuyor. O olsun istiyorum. Yani küçük evden kastım da şöyle bir şey işte. Şimdilik, sadece şimdilik. Um, bu taraf. Evet, tamam. Kapı, kapı burada olsun. Yani küçük müçük artık idare edecek. Şöyle koyalım. Şöyle. Bir üste çıkalım. Um, iki şey yeter mi bize? Şimdilik yeter diye düşünüyorum. Şimdilik şöyle yapalım. Zaten bunu büyüteceğiz biz. Bu tahtaları yeniden buradan almamız gerekecek. Ancak dediğim gibi siz beğendiniz mi burayı? Yani bu arsayı beğendiniz mi? Bir yukarı çıkıyorum bakın. Eğer beğenmediyseniz e, giderim başka bir yere kurarım. Beğendiyseniz zaten sıkıntı yok. Şurada küçük bir adamız var. Gideriz oraya balık şeyi kurarız. Ya da nehri takip ederiz. Yine bir kastı. Artık alıştınız. Ya da nehri takip ederiz, şey yaparız abi. Ee, denizi illa bulur bu ya. Yani nehirlerin ucu denize gidiyor diye biliyorum. <laughs> En azından gerçek hayatta öyle. Minecraft'ta nasıldır bilemem. Ee, şöyle şuraya, şuraya. Odunumuz kaldı mı? Kaldı. Çok güzel. Kapımız orada. Bu ne? Bu ne mantık hatasıdır ya. Şöyle torçumuzu koyalım. Bir tane de şuraya koyalım. İki tane de şöyle girişe koyalım. Yeri şimdi düzeltebilirim. Zaten büyük evi bunun çevresine yapacağım için, yani bunu büyüteceğim için yeri değiştirmeme gerek kalmayacak.
Ama ben yine size sorayım. Şöyle bir oran vereyim. yüzde doksan, yüzde doksan ev burada kalacak. Yani siz bana mantıklı bir açıklama yapamazsınız. Hani abi kötü, o yüzden evi git başka yere koy dışında bir açıklama yapamazsanız ben evi buraya kurmaya şey yapacağım. Bu kararımda kararımdan dönmeyeceğim. Neden kasıyorsun abi, yapma be. Ben bir RAM vereyim, evet. bir buçuk gigabayt yeterli değil. Ama mesela abi şu ormanın içinde ol-, yakında olması şu yüzden kötü falan derseniz evi giderim başka bir yere kurarım. Ya da dediğim gibi deniz kenarı bulduğumuz zaman evi oraya kurarız. Yani güzel bir deniz kenarı, okyanus kenarı diyeyim. Evi oraya kurarız. Ee, ama burası bana şimdilik <clears throat> yeterli gibi göründü. Siz ne düşünüyorsunuz? Yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık biz? Ben bu arada bir şey daha diyecektim size ama, e, demeyi unuttum. Ha, dur. Şunu şöyle alalım. Evin hemen böyle bir, evin hemen yanında şöyle blok olmasını sevmiyorum. O yüzden alıyorum. Yani orada olduğu an zaten, e, sinirim bozuluyor. Kapı yapalım biz. Kapı yapmadık. Önce crafting table'ı koy şuraya. Yap kapıyı. üç kapı yapıyor ya. O da benim sinirimi bozuyor. Kapıyı dışarıdan koyacağım. Evin içi geniş görünsün diye. Burası toprak göründü gerçi. Ben böyle şeyleri takıyorum. Hiç kusura bakmayın. Kapıyı koyacağız dışarıdan. Tamam, oldu, gayet güzel. Baksana gayet cool ve modern duruyor. Pencere falan ekleyeceğiz büyük ev yaptığımızda. Ee, ancak dediğim gibi şu an büyük ev değil. Şu an büyük evi yapmadık. Bu yüzden e, ya da hadi gelin ben sizi üzmeyeyim. Şöyle yapayım. Ee, nerede benim şeyim? Şuraya bir tane koy. Ee, böyle mi yapıyorduk bunu? Evet, aynen. Çok güzel oldu. Şimdi büyük evi yaptığımızda değişmeyecek duvar hangisi? Büyük ihtimalle kıçı buraya yakın olan. Hmm, o zaman ne yapıyoruz? O zaman şurayı şöyle biraz genişletiyoruz. Ve gurur tablomuzun ilk ismini e, gelin arkadaşlar. Evet, oyun kastı çok güzel. Çok güzel. Müthiş şu an. Gayet çok güzel oldu yani. Ve oyun kasmasından o kadar zevk alıyorum ki anlatamam. E, bunun için de bir çözümünüz falan varsa yazın da artık sanmıyorum. Oyuna RAM vereceğim. Ne yapacağım artık. Gelin gurur tablomuzun ilk şeyini buraya asalım. Tam baş hizasına. Burada çük hizasına koymaya gerek yok. İlk ismimiz arkadaşlar Alp Kılıç. Kendisi güzel bir mesaj atmıştı bana. Ee, ben de onun ismini buraya koymaya layık gördüm. Altına da torçumuzu koyalım. İsimler böyle gidecektir yukarı doğru. Belki biraz daha geniş. Ama şimdilik ilk ismimiz Alp Kılıç. Sana teşekkür ediyorum dostum. Güzel bir mesaj attığın için. Evin hemen sol duvarı oldu değil mi? Çok güzel, tamam. Bu evi genişletiriz. Olmadı tabelayı alır bir daha yazarız. Hiç sıkıntı değil. Ee, her neyse arkadaşlar. Şimdi ne yaptık biz bu bölümde? Bölüm. Biz bu bölümde ne yaptık? Yeni bir ev kurduk. Göl kenarına, nehir kenarına. Bir de şeyimizi koyalım. Bir dakika. Fırınımızı da gelelim. Şuraya koyalım. Evin içini bir düzeltelim önce. Çiçeği koy. Çiçeğin hiçbir... Yani şu çiçeğin hiçbir yararı yok bana. Hayatımda hiçbir Minecraft oynarken şunu kullanmadım. Sinirim bozuldu yine. Yumurtaları koy. Ya da hadi gelin yumurtaları da serbest bırakalım. Üçünden de tavuk çıkmadı. Civciv çıkmadı. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı? Yumurta mı tavuktan? Ee, bunları böyle koyduk. Yemeklerimizi koyalım. Şöyle. Bayağı yemek yapmışız. altmış dört. Oo, süper. Gayet güzel. seksen tane şeyimiz var. Domuz etimiz var. Sağ alta kömürümüzü koyalım. Saplingler işe yarayacak. Onlara küfür etmiyorum o yüzden. Saplingler dursun. Yünler artık ne işe yarar bilmiyorum. Siz söylersiniz bana. Ee, şeylerimizi koyalım. Sticklerimizi şöyle koyalım. Bu eşyalar bende kalsın, itemler. Odunlarımızı şöyle koyalım. kırk odunumuz kalmış. Abi ben daha önce kapı yapmışım. Neyse beş kapı. Evi büyüteceğiz, o yüzden sıkıntı yok. Rabbit hide nedir ya? Bu nedir? Rabbit hide. Bunun bana açıklamasını yazar mısınız arkadaşlar? Dur, yatağımızı da yerleştirelim hemen. Yatağı keşke şey yapsaydık. Yatağı bu, bu köşeye koysaydık. Neyse. Şöyle yapalım. Sıkıntı yok. Hemen girişte solda. Ee, oo, bu ses nedir ya? Bu mağara sesi falan mı? Nedir bu? Benim bilgim yok böyle bazı konularda. Bir dakika, sunflower. Sunflower ne işe yarayacak? Ya büyük ihtimalle hiçbir işe yaramıyor. Bir işe yarıyorsa da umurumda değil arkadaşlar. Bunu nehre attım. Ee, topraklarımızı da koyalım şöyle. Bloklar bu tarafta. Torçumuz bizimle gelsin. Bunlarla daha sonra torç yaparız. Seedler de burada dursun. Tarla kuracağız nasıl olsa. Hatta yani bu alanı biz istediğimiz kadar genişletiriz. Buraları alırız falan. Gayet güzel olur. Burada küçük bir su şeyi var.
Ee, nedir? Gölet mi deniyor böyle şeylere? Su birikintisi, evet. Ee, evimiz gayet şirin, şeker oldu. Dediğim gibi bu ev daha fazla büyüyecek e, ve göl kenarında e, tatlı bir ev olacak. Hatta kapıyı ben bu tarafa doğru yapayım. Daha güzel olsun. Hardcore mod, amacımız ölmemek, e, kalabildiğimiz kadar hayatta kalmak arkadaşlar. Bu arada yeniden gece oluyor. Günler çok hızlı şey yapmaya başladı. Güneş şu tarafta. Bu kötü oldu gerçi. Ee, öldüğümüz yerde seri biter arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Dediğim gibi gurur tablomuzu yapacağız. Gurur tablomuzu yapacağız. Buraya sizin isimlerinizi de koyacağım ben. Ee, artık anladınız. Ana fikrimiz bu. Serimizin ana fikri. İkinci bölümü de gayet başarıyla tamamladık. Ölmedik, en azından bir gece daha hayatta kaldık. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve Garbarius'a abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.